Merhabalar sevgili aslan burçları. Şimdi sizinle beraber önce bir astrolojik yorumunuza bakıp daha sonradan tarotla bunu destekleyeceğiz bakalım. Şimdi 20 Nisan'da bir ay tutulması var. Bununla beraber zihinsel olarak yoğunlaştığınız ve adeta düşünceleriniz arasında hapsolduğunuz bir döneme giriyorsunuz. Yalnız kalma isteği içerisinde olabilirsiniz. Kimseyle görüşmek istemeyebilirsiniz. En yakınlarınızı bile reddedebilirsiniz. Yani biraz böyle kendinizle baş başa kalacağınız bir zaman dilimi sizi bekliyor. Bu ay tutulması size bazı kararlar aldıracak ve bunun için de yalnızlığa itecek, düşünmeye itecek. Bu yalnız kalma sizin sevdikleriniz tarafından pek iyi bir tepkiyle karşılanmayabilir. Bunu da karşı taraftan böyle siz sırf böyle düşünüyorsunuz diye onu bunu desteklemesini beklerseniz aranızda bayağı bir sıkıntılı bir dönem açılabilir. Yani sevdiklerinize biraz daha böyle tepki vermeden, biraz daha onu karşı tarafı anlayarak bu durumu geçiştirebilirsiniz. İş dünyanıza yönelme arzunuzla birlikte kendinizi hayattan tamamen soyutlamamaya özen göstermelisiniz. Sizin için en önemli, bu ayın en önemli olayı 20 Nisan'da olacak ay tutulması olacak arkadaşlar. Bu yüzden zihninize yoğunlaştığınızı hissedebilirsiniz ve bununla beraber de çevrenizden tamamen soyutlanmak isteyebilirsiniz. Ama bunun geçici bir süreç olduğunu özellikle değer verdiğiniz insanlara anlatmalısınız. Evet, şimdi açılımımıza başlıyoruz. Ve biraz sonra açılımımızda beraber olacağız. Ben kartlarımı seçerken siz de lütfen ne isteyeceksiniz, kartlara ne soracaksınız, bunu düşünün bence derim hemen. Evet, destelerimiz hazır arkadaşlar. Bu destemiz aşk destesi, bir ayın, yani ayın muhtemelen 11'i olacak siz izlediğinizde, çünkü bu akşam yüklesem 11'ine anca yüklenir. 11'inde izliyorsanız 11'inden 11'ine olacak süreç. Videonun yüklenim süresine bir bakın. Video eğer izlediğinizde ayın yani 10.04 ya şu an 11.04 olacaktır muhtemelen yüklendiğinde. 11.05 olana kadar bu video geçerlidir arkadaşlar. Bir aylık süreyi kapsıyor biliyorsunuz benim çektiğim videolar. O yüzden hangi ayda hangi tarihte izlediyseniz diğer tarihin gününe kadar takip ediyor. Şimdi şöyle bir şey kartınızı çekeceğim. Melek kartınızdan bakacağım. Seçiyorum şu an. Evet. Coşkuyla atla, gerisi gelecek. Evet, bazı sıkıntılı durumlardan geçeceksiniz. Ama coşkuyla atladığınız zaman kesinlikle bu durum, yani bu durumu sindire sindire yavaş yavaş atlattığınız zaman çabuk geçtiğini sizler de göreceksiniz aslan burçları. Yeter ki içinizde ne yaşıyorsanız bunu bir şekilde kendinizle 20 Nisan ay tutulmasıyla beraber içselleştireceksiniz. Evet, biraz yalnız kalmak isteyeceksiniz. Evet, biraz zor bir dönem geçireceksiniz ama bu dönemde geçici, siz de biliyorsunuz. Bilmek de zorundasınız zaten. Bu dönemi zaten hiç atlatmadığınız bir dönem değil. Bu bir kavrama dönemi. Ben ne yaşıyorum? Neden yaşıyorum? Arkadaş dediğiniz, neden ilişkimde bir yere varamıyorum? Neden bir ilişkinin içerisinde tutunamıyorum? Neden bir işte tam sağduyulu bir şekilde ilerleyemiyorum? Neden bir başkalarının yorumlarına bu kadar çok önem veriyorum? Yani bu soruları zaten aslan burçları normal şartlarda kendine soracaktı. Evet. Biraz böyle sakin olalım arkadaşlar. Bu hafta böyle Cuma günü Boğa burcunda Venüs Balık burcunda Neptün 60'lık açı yaptığı bir durum söz konusu. Yani arkadaşlarınızın yardımıyla daha çabuk ulaşabileceğiniz, hayallerinizle ilgili, sosyal sermayelerinizle ilgili, kariyerlerinizle ilgili bağlantılarınızı kullanmanın tam zamanı. Bu önemli bağları oluşturun ve seviye atlayın. Yani bu hafta başlayacak. Neler yapıyorum, nasıl yapıyorum, niçin yapıyorumlar bu hafta başlayacak. Hadi bakalım inşallah sizin için her şeyin hayırlısının olmasını şimdiden diliyorum. Ve genel yorumlarımızla başlıyorum arkadaşlar. Bakalım genel yorumlarımızda ne söz konusu olacak hayatımızda? Tarot bu astrolojik yorumları destekleyecek mi? Şöyle bir açtım kartlarımı. Evet, sizler de bu kartlardan ben seçerken sorularınızı yaklaşık 4 tane kart seçeceğim arkadaşlar. Genel rahatsızlığımdan dolayı bazen kelimeleri yutabiliyorum. Bu isteyerek yaptığım bir şey değil. Bir tedavi sürecindeyim.
Eğer yuttuğum kelimeleri anlamakta güçlük çekerseniz affola. Ama bu güçlüğü izlemek istemeyenler varsa, rahatsız olanlar varsa hiç yoruma yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Bir daha bu kanalı izlemezsiniz, olur biter. Ama beğendiyseniz eğer, beğenirseniz abone olur ya da beğenileriniz, güzel yorumlarınızı güzel enerji vererek süslerseniz hakkınızda her şey daha güzel olur. İyilik dile komşuna, iyilik gelsin başına. Evet arkadaşlar, şimdi 4 kartımı çekiyorum. Birinci kartım, dileğinizi dileyin. Genel yorumdur. İkinci kartım Aslan burçları için. Üçüncü kartım ve dördüncü kartımı da seçiyorum. Evet, 4 tane enerji kartımı seçtim. Şimdi gelelim genel kartımıza. Evet, kırmızı destemi kullanıyorum. Birinci kartımı seçtim Aslan burçları için. İkinci kartımı seçtim Aslan burçları için. Üçüncü kartımı seçtim Aslan burçları için. Ve dördüncü kartımı seçtim. <coughs> Pardon arkadaşlar. Evet. Ve bize bunun sonucunda nelerin olabileceğini söyleyecek birinci kartım, ikinci kartım, üçüncü kartım ve dördüncü kartımı da seçmiş bulunuyorum. Evet. 4 tane soru sorma hakkı verdim burada size. İnşallah sorularınız yanıtlarını burada bulur diye ümit ediyorum. Bu bir genel yorumdur. Kolektif bir açılımdır. Soru sormazsanız bakmanız hiçbir anlam ifade etmez. Kartları zaten okuyoruz. İsteğinizin, dileğinizin, cevabınızın çıkıp çıkmadığını bu kartlarda net olarak görebilirsiniz. Ama önce sizin ne istediğinizi, ne öğrenmek istediğinizi biliyor olmanız şart arkadaşlar. Evet, önce heyecanlı yeni bir girişim. Yani bir konu üzerinde araştırma, arkadaşlarınızla beraber aynı toplumda yaşadığınız kişilerden yardım alarak ve yalnız kalma isteği işte 20 Nisan'a denk gelen olayımızı da burada görüyoruz. Bakın 20 Nisan'ı yaşıyor resmen. Sıradanlık, yalnız kalma, kendiyle baş başa kalma ve ne istediğini tam olarak görme kartıdır bu. Biliyorsunuz Ermiş kartımız araştırır, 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 istediğini bulana kadar Kendini resmen yollara atar, araştırmaya atar. Kiminiz kütüphanelere atacaksınız kendinizi, kiminiz dışarıya, kiminiz doğaya, kiminiz evin içine kapanacaksınız ve bu düşünceleri bulmak için, kafanızdaki düşünceleri bulmak için, bu heyecanlı atılımları yapabilmek için, orijinal ve yaratıcı olabilmek için kendinizi kendi dünyanıza kapatacaksınız arkadaşlarım. İnşallah güzel olacak. Çünkü görüyorum ki ilişkilerde de bir kararsızlık söz konusu. Seçim şansınız çok fazla ama şöyle bir durum var. Bu seçim hakkı birçok konuda sizi destekler pozisyonda aslında duruyor arkadaşım. Ve elinizin kolunuzun bu konuda bağlı olduğunu düşünüp kendinizi tamamen böyle duygusal olarak seçim yapmakta zorlanma, seçim yapmak durumunda kalma, mecburi hissettiğiniz durumlar söz konusu olabilir. Hangi konular üzerinde derseniz inanın şu an bu konular aile, aşk, özel hayat ve yaşantılar hakkında yorumlar mevcut, söz konusu. Yani nasıl diyeyim, sanki bir durum var, böyle içine hapsolmuşsunuz. Çıkmak istiyorsunuz bir döngüden ama çıkamıyorsunuz. Bir karar vermek zorundasınız ama o kararı bir türlü hayata geçiremiyorsunuz. Ama bu da aslında aldığınız güzel bir haberle beraber, yani evet çok güzel bir haber aldım ama seçeneklerim de var. Seçeneklerimi de değerlendirmem söyleniyor. Ben şimdi ne yapacağım durumunda da olabilirsiniz. Biraz bu konuda kendinizi sıkışık hissedebilirsiniz aslan burçları. Evet, gene bir sizi temsil eden kralımız çıktı. Değnek kralı. Artık aslında ne istediğinizi bileceğiniz muhtemelen ayın başlarında artık kararınızı net olarak aldığınız, kendi içinizde bir karar aşamasına geldiğiniz ama pasif bir bekleyiş içerisinde olduğunuz ve kendinizden ödün vermek istemediğiniz bir döneme adım atıyorsunuz. Yani Nisan, Mayıs, Mayıs başlarına doğru, yani ayın 5'i gibi 7'si gibi artık bazı durumlar konusunda net kararlar alıp harekete geçecek ve bu pasif bekleyişiniz geçecek. Kendinizden de ödün vermeden, karşı tarafı da değersiz hissettirmeden bir adım, bir karar alınacak. Arkadaşlarım, senaryo sizin. Bu senaryodan her şey çıkabilir. Ama hareket etme enerjinizi ve pasif durumda beklediğiniz hangi konu varsa, aşkta mı? Köşeye çekildiniz ve neler olacak bir izleyeyim bakayım. Bu neler yapacak dediğiniz bir durum varsa, evet arkadaşım, kenara çekilin ve bekleyin. Gerçekten bu bekleyişin sonu sizin adınıza hayırlı olacak. Evet, güzel, net kararlar, somut kararlar. Artık ne istediğinizi bildiğiniz, bazı ikilemde kaldığınız konuları tamamen yıkıma götürüyorsunuz. İkilemde sizi ne bırakıyorsa, işiniz mi bırakıyor? Elveda diyeceksiniz. Aşkınız mı bırakıyor? Elveda diyeceksiniz. Arkadaşlarınız mı bırakıyor? Elveda diyeceksiniz. Aileniz mi bırakıyor? Onlara da elveda diyeceksiniz. Ciddi hayatınızda kendi kendinize bazı tabuların yıkıldığını bu yalnız kalma sürecinde göreceksiniz. Şimdi başlıyoruz. Ciddi heyecanlı bir dönemle başlayıp aslında güzel haberler, ciddi güzel haberler alıp ve krallığa oynadığımız, net kararlar aldığımız için karara başladık ve olumlu haberler de aldık. Muhtemelen bu günlerde almış olabilirsiniz ya da alacaksınız. Ama çok yakın bir tarih sürecinde bir barışma olasılığınız varsa ve beklediğiniz, beklentiniz bir barışmaysa, bir aşk ilişki evi ise eğer, evet, bunu artık bir net bir karara bağlayıp geleneksel tutumlarınızla beraber örf ve adetlerinizi belki de ilk defa yıkıp, evet ben bunu istiyorum. Belki de ailede hiç bu çıkmadı. Belki de bu tarz bir olay hiç yaşanmadı. Veya üniversitede belli bir bölüm var ve bunu hiç kimse seçmedi. Gibi gibi gibi. Senaryo sizin. Ama büyük bir şekilde aslan burçları hayatlarında çok farklı bir atılım yapacaklar Allah'ın izniyle. Ve ermiş kartı ile beraber bir şeyleri, kendi adına iyi olacak şeyleri araştırıyor artık aslanlar. Yoruldular belki pasif pasif beklemekten, umut edip edip beklemekten, çalışıp çalışıp, araştırıp araştırıp aynı şeyin üzerinde Deneyim yaşayıp seçenekler içinde boğulup ama hiçbir şey yapamamaktan, her olayın elinde patlamasından ve tekrar ikileme düşmekten yoruldu. Artık bu dönemin de sonunu getirmek istiyor. Böyle de olsun istemiyor. Şu pasif bekleyişi istemiyor. Kararsız kalmak istemiyor. Kararsızlığının sonucunda sürekli elinde maddi dengesizlik veya manevi dengesizliği yaşamak istemiyor. Yani arkadaşlar aslan burçları çok güzel bir döneme geçiş yapacaklar ama bunun için artık doğum zamanı gelmiş, çatmış ama bunun için bir anestezi lazım. Bu anesteziyi de 20 Nisan'daki dolunay olayı size yaşatacak. Bunu üzülerek değil, etrafınızı yıkıp dökerekten değil de daha relax, daha rahat bir biçimde başarın derim aslan burçları. Aslan burçları demişken şurada bir koşullanmış bir aslan var. Koşullanmış geleneksel yapılara bakmış. Evet, burada arkadaşlarınızla beraber güzel bir ya arkadaşlarınızın yardımıyla güzel gelecek haberlerinizden sonra bazı koşullandırılmış durumlarınızı, işte şu içe gömülme zamanı arkadaşlar. Ama bunu diyor ki sakın kendinize veya etrafınızı kırıp dökmeden yapın. Ve daha sonrasından size ait olmayan, aslında size enerji, doğru enerjiyi yansıtmayan her şeyden kurtulacaksınız. Ama arkadaşlar yıkıp dökerek bunu yaparsanız bu fırlattığınız size iyi gelmeyen enerjiler döner. Böyle seke seke bumerang gibi size geri gelir. O yüzden dikkatli bir şekilde bu dönemi geçirmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi aşk kartlarının zamanı. Aşk için bekleyenler sıra sizde. Evet, Aslan Burcu aşk hayatına geldik sıra. Kartlarınızı seçiyorum. Aşk ile ilgili sormak istediğiniz bir soru varsa arkadaşlar hemen birinci kartınız, hemen ikinci kartınız, hemen üçüncü kartınız ve dördüncü kartınız. Arkadaşlar 4 enerji kartınızla beraber sorularınızı sorabilirsiniz. Evet. Diğer ana kartlarımızı seçiyorum. Şöyle birinci kartınız, ikinci, <coughs> üçüncü ve dördüncü kartımız.
Hemen Katina destemden çekiyorum. Bakalım aşk sonucu söyleyecek bize. İkinci kartınız 3 ve 4. Hadi bakalım. Katina da bize olacak olayların sonucunu söylesin. Hemen kartlarımı açayım. Vay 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 vay. Siz imkansız aşklar için yaratılmışsınız. <laughs> Tutku zaten sizde var olan bir şey. Evet. Bunun çıkması muhtemeldi zaten. Evet. Şimdi şöyle bir genel bir bakalım. Şöyle bir erteleme enerjimiz. Bakın. Burcunuzda Ayın Plüton'da ile karşılığı ilişki konusunda. Yani ilişki konusunda bazı çekişmeler ve zorlanmalar getirebilir. Ne hissettiğinizi, ne yaptığınız arasında bir fark gördüğünüzde bunun faturasını hayatınızdaki insanı da kesebilirsiniz. Dikkatli olmalısınız arkadaşlar. Yani olayların kendi tarafınızdan değerlendirdiğiniz gibi empati yaparak karşıdaki insanın hislerine de kulak vermelisiniz. Empati yap diyor. Biraz böyle tamam ateş burcusun da diyor. Net böyle karşı tarafı direkt suçlar biçimde. Hani bir kendi 20 Nisan'da oluşacak bir dolunayın vardı ya. Hani burada biraz empati duygunu geliştir. Çok fazla askıda bırakma ilişkini diyor. Ve yaşadıklarının faturasını da senin yüzünden oldu deyip ilişkini zor duruma sokma diyor. Pasandra neydi? Zorlukların kraliçesiydi. Zor bir kadındı Pasandra. Kavgacı bir kadındı ve istediğini alan bir kadındı. Yani bu enerjide biri de olabilir. Arkadaşlar eğer beni izleyenler ilişkisinde bir sorun varsa ilişkinizde bir Pasandra var. Bir kere onu uzaklaştırmanız gerekiyor aslan burçları. Bu Pasandra kimse bunun farkına varmanız gerekiyor. Yani bu sizin erkek arkadaşınız olabilir, kız arkadaşınız olabilir. Karşı tarafın kız veya erkek arkadaşları da olabilir. Ama ilişkinizde böyle ortalığı biraz raydan çıkartan birileri var. Ya da bu Pasandra enerjisi sizde var. Direktmen karşı tarafı suçlama odaklı davranmanız ve bu ilişkiyi biraz böyle ertelemeye almanız durumu karşı tarafı biraz gerebilir.
Niye imkansız gördüğümüz bir aşk var bilmiyorum. Kader çarkı ve elmas. Yani böyle nasıl diyeyim? Size göre bazı şeyler belki de hani düşüneceksiniz, oturacaksınız, kalkacaksınız ama bazı durumların imkansız olduğunun farkına varıp ama bunu ben kadersel olarak yaşıyorum dediğiniz ve tam olarak net bir karar alacağınız bir dönem içerisine giriyorsunuz. Bazı şeyler kafanızda nedense imkansız hale gelmiş ama bunun kadersel olarak yaşanacağını da bilmenizi isterim. Şimdi ilişkisi olmayanlar böyle tutkulu bir aşk yaşayabilirler. Küs olanlar tutkulu bir başlangıç yapabilirler. Tekrardan bir barış enerjisinde olacak. Anın etkisine kapılarak bazı konuşmaları, kararları havada bırakmamanızda fayda olacak ve Turan enerjisiyle artık böyle bakın Kupa Kraliçesi ve Turan tutkuyla bir araya gelirler. Aslında konuşacak pek bir şey bırakmadı biliyor musunuz bu kartın üçlüsü. Şimdi bir yerde Kupa Kraliçesi, bir tarafta da Turan. Yani Abanoz kralı. Ya baktığınız zaman iki kral ve kraliçe bir araya geldiğinde tutkuyla tekrar bir barış yaşanacak. Barışacak mıyız diyenler, aramız kötü diyenler hem de tutkuyla barışacaksınız. Peki ilişkisinde bir türlü bir denge bulamayanlar, her şeyi yapıp yapıp bir türlü dengeye alamayanlar. Ya ben bu ilişkide her şeyi yaptım. Bütün fedakarlıkları yaptım. Ama bu aralar spiritüel olarak evet biraz önceki 20 Nisan'daki dolunaydan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bir dengeye gelmeniz, biraz beklemeniz söz konusu. Ama bu ilişki için elinizden geleni yaptığınızdan emin olmalısınız sevgili arkadaşlarım. Evet, genel enerjilerinize bakacak olursak bir erteleme enerjiniz söz konusu dedik. Bazı şeyleri imkansız olarak görebilirsiniz ama tekrar tutkular gündeme gelecek. Hiç ertelediğiniz, yani şu ana kadar ertelediğiniz her şey içsel olarak bir dolunay sürecinden sonra bir güzel bir iyileşme söz konusu, dolunayda birleşme söz konusu. Hani bu belki de yalnız geçireceğiniz birkaç gün veya yalnız geçirdiğiniz birkaç gün size ve ilişkinize aslında iyi gelmiş olabilir. Değnek kraliçemiz çok araştırır, çok bakar, çok sorgular, hızlı hareket eder, hızlı düşünür, hızlı cevaplar verir.
Bu sizin enerjinizdeki bazı durumları değiştirmek için aslında sizi yalnızlığa davet eden durum söz konusu. Kariyerinizde hızlı değişecek, hızlı değişim yaşayacağınız, aşkı bulacağınız ya da aşkı tamamen hanenize davet edeceğiniz ve aşkta özellikle dengeyi sağlayacağınız bir durum söz konusu. Artık hayatınızda denge var. Artık hayatınızda aşk, huzur ve mutluluk var. Belki de annelikle alakalı durumlarınızda çocuklarınızdan, siz çocuklarınıza aşık bir annesinizdir ya da sevgilinizle aranızdaki durum seviyor mu sorusunun cevabını arıyorsunuzdur. Bakın ne kadar güzeldir o kupa kraliçesi, sevmez mi hiç? Aşk kadınıdır o. Kadersel yaşıyorsunuz ne yaşıyorsa. Hızlı bir değişim sürecindesiniz. Evet, bu biraz sizi korkutabilir. Çünkü değnek kraliçesi de bu arada buradaki kraliçeyle denk değildir. Aslında savaşır. Yani pardon, evet. Biri savaşçı, diğeri de belki de hayatınızda 3 enerjili ilişki söz konusu olanlar varsa yani evet hayatımda üçlü bir ilişki var diyenler hayatınızdaki biri bir kadın ya da erkek hızlı hareket edip sizi yoran, diğeri de anaç tavırda olan ve siz bu durumda kadere bırakmış olabilirsiniz. Bazı durumları biraz dinlenmek, bu durumdan yorulmuş olabilirsiniz ama dengeye geleceksiniz. Denge arayışına gireceksiniz ama her iki tarafı da kırmadan, üzmeden yapın ya da hayatınızdaki insan bu denge arayışına giriyor arkadaşlar. Evet, Pasandra, Elmas aslında net kararların, güzel tutumların, Turan ve Mida bir arada, biri sözüne güvenilir net bir adam, biri Zümrüt'ün, Mida Zümrüt'ün, Turan'da Abonoz'un kralı. Evet, her şey hayatınızda. Burada bütün kartlar birbirini destekledi. Böyle kaderinizde mal sahibi olmak, para ve zenginlik, aile ve yuva işlerini gösterir elmas kartımız. Yani aslında şöyle söyleyebilirim. Hayatınızda gerçekten güzel bir durum söz konusu ama gerçekten ikili ilişki yaşayanlar var. Aynı şekilde bakın değnek kraliçesi ile su kraliçesi gibi burada da iki tane zümrütün kraliçeleri var. Biri Pasandra, biri Mida, biri aşkın ve tutkunun kadını, diğeri ise sadeliğin anne tavırları da olan aile ve yuvayı Bir arada tutmak isteyen bir kadın ve biri elmas, yani elmas kalbini abonoz hangisine kaptıracak Turan, bir karar aşamasında böyle bir durum içerisinde olanlar varsa üçlü durumu da destekleyen kartlar çıktı. Karşı tarafı biraz kendine bırakmak daha iyi olacak gibi duruyor arkadaşlar. Evet, umarım bakımımızı beğenmişsinizdir. Umarım size psikolojik olarak güzel bir destek olmuştur. Umarım yol gösterici olmuştur. Umarım ışık olur. Kanalımızı beğendiyseniz abone olursanız sevinirim. Bir yorum atarsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın aslan burçları.